Herkese merhaba. Narin Güran duruşması için yine Diyarbakır Adliyesi'nin önündeyiz. Ve Diyarbakır Adliyesi'nde artık söz mahkeme heyetinde. Çünkü savunma avukatlarının yapmış olduğu az önceki savunmalarla birlikte artık duruşma neredeyse bitti diyebiliriz. Ve avukatların yapmış olduğu o savunmalarla birlikte de az önce mahkeme başkanı Ramazan Dündar şöyle bir ifade kullandı. Saat 21'e kadar artık ara veriyoruz. Biz kendi içimizde konuşacağız. Burada bazı önlemlerin alınmasını istiyoruz. Ambulans bulunsun gibi bazı tedbirlerini açıkladı ve bu tedbirler karşısında da saat 21'e kadar duruşmaya ara verdiğini belirtti. Ve saat 21'de duruşma tekrar başladığında son kez bir söz verecek sanıklara ve ardından da Ramazan Dündar'ın mahkeme heyetinin kararını açıklaması bekleniyor. O yüzden de Narin Güran davasında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanan 4 sanıkla ilgili artık kararın çıkmasına saatler kaldı diyebiliriz. Bu gece karar açıklanacak ki zaten bugünkü duruşmanın öğleden sonraki kısmında Ramazan Dündar kararını açıklayacağını belirtmişti. Savunmaları aldıktan sonra artık bu duruşmaya dair kararımızı vereceğiz diye de duruşma salonundaki herkese bunu deklar etmişti. O yüzden biz de artık Ramazan Dündar'ın ve heyetinin nasıl bir karar vereceğini, Narin Güran cinayetindeki 4 sanıkla ilgili nasıl bir karar çıkacağını bekliyor olacağız ve burada yine o kararı takip ediyor olacağız. Ama burada yoğun güvenlik önlemleri olacak. Belki karardan sonra burada yayın yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Henüz onları bilmiyoruz. Belki başka bir yerden de yayın yapma ihtimalimizin de olacağını belirtebiliriz sizlere. Ve biraz daha geriye, özellikle Yüksel Güran'ın avukatların yapmış olduğu son savunmalara değinmek istiyorum. Yani bugünkü duruşmada aslında sizlerin bilmediği dakikalarda neler yaşandı? İsterseniz ben sizlere biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Yüksel Güran'ın avukatı Yılmaz Demiroğlu bugünkü öğleden sonraki bölümde tekrar kürsüye geldi ve kürsüde Yüksel Güran'la ilgili savunmasına başladı. Ve şöyle başladı Yılmaz Demiroğlu ifadesine: Sayın Başkan, anneye yöneltilen suçlama nedir? Anne sadece jandarmanın niyet okuması nedeniyle tutuklu durumda. Yüklenen suç mevcut delillerle ilişkilendirilememelidir. Peki burada hangi delille ilişkilendiriliyor? Kızını mı boğdu yoksa oğlunu Eylemini gerçekleştirdiğini düşünüp onu mu koruyor? Kimi koruyor? Çünkü burada eğer iştirak varsa bu iştirakın tam olarak ne olduğunun belirtilmesi gerektiğini söylüyor avukat bey. Ve devamında da olayla ilgili bir mekan belirlenmiş. Anne ile konuştuğunuzda Narin'in hassas bir kız olduğunu söylüyor. Çünkü anne Tülin'e elbise giydirememişti. Bu nedenle güzel elbiseleri giydirip saçlarını taradığı kişi Narin oldu. Ancak bir cani onu hayattan kopardı. Bu dosyada yer alan 4 sanık kolluk kuvvetlerinin yeterince uzmanlaşmamış olmasının sıkıntısını yaşıyor. İlk ihbar çok önemliydi. İlk olarak jandarma personeliyle görüşen Salim Güran'dı. Bu görüşmenin kayıtları mevcut. Hatta kırmızı bir arabadan bahsediliyor. Eğer jandarma personeli bu bilgiyi aldıysa neden bir tutanak tutulmadı? Ama başka konularla ilgili sürekli tutanaklar tutuldu. Jandarma tutanaklarına göre Narin'in son görüldüğü yer Hüseyin Güran'ın evi olarak gösteriliyor. Yani daha sonra da hep yine Güranların evleri gösteriliyor. Ancak kamera kayıtlarına göre Narin'in son görüldüğü yer Nevzat Bahtiyar'ın evinin yakın olduğu bir bölge. Buna dair bir tutanak yok. Bu durumda devletin saygınlığına gölge düşmedi mi? Bu kusurun faturasını aileye mi keseceğiz? Eğer burada hukuka aykırı bir karar verilirse adalet sarsılır. Bu durumun ciddi bir şekilde ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Burada belirttiği Narin'in camiden çıktıktan sonraki bir kamera görüntüsü vardı. Hatırlarsınız ki 21 Ağustos'taki ilk kamera görüntüsüydü. O kamera görüntüsündeki geçiş açısına değinerek bu savunma yapılmıştı. Oradaki kamera geçişindeki patikaya çıkarken ki ilk evin Nevzat Bahtiyar'ın evi olduğu belirtiliyor. Ve sonrasında da Yılmaz Demiroğlu şöyle devam ediyor. Nevzat şunları söyledi. Salim yolda beni durdurdu. Narin'i bana verdi. Eliyle dere işaret etti. Ve ben de o şekilde cesedi oraya koydum. Ancak daha sonra Nevzat ifadesini değiştirdi. Şöyle dedi. Aslında geri döndüm. Cesedin kafasında çuval olduğu için savunma refleksiyle köy dışında bir yerden aldım ve inşaat malzemelerini kullandım, bir çuvala koyup götürdüm. Ki buradaki amacı hani Nevzat'ın ifade değiştirmesindeki nedenlerini sıralıyor avukat bey ve devam ediyor. Bu ifadeler ne akla ne mantığa ne de diğer beyanlara uymuyor. Orada birilerinin görme ihtimali var. Ancak her ne olduysa Nevzat beyanlarını tekrar değiştirdi. Şöyle dedi. Ahırın orada Salim Ana cesedi teslim etti. Daha sonra Salim beni tepeden çağırdı. O sırada odada kimse yoktu. Narin'in ağzından köpük geliyordu. Cesedi kucağımda taşıyarak kendi ahırıma götürdüm ve oraya attım. Ancak cesedi tam olarak nereden teslim aldığını açıkça belirtemedi. Bu noktada birçok ahır senaryosu ortaya atıldı. Müvekkilimin iffetiyle oynandı. Ancak Nevzat'ın HTS kayıtlarına baktığımızda söyledikleri maddi gerçekle uyuşmadığını görüyoruz. Ayrıca Nevzat'ın Salim'i su sebebiyle aradığı da kayıtlarda mevcut. Bu durumun dikkatlice incelenmesi ve gerçeklerle örtüşmeyen ifadelerin dikkate alınmaması gerektiğini düşünüyoruz diyor. Bu ifadede de Nevzat'ın sürekli beyan değiştirmesine ve farklı senaryoları ortaya koymasını artık bir kurgunun eseri olduğu belirtiliyor. Ve devamında da Yılmaz Demiroğlu şöyle söylüyor. Sayın Başkan, Nevzat yarım saatlik bir zaman diliminde Narin'imizi bir şey yaptı ve ardından hızlıca bu durumdan kurtulmaya çalıştı. Eğer bu cinayet aile içinde işlenmiş olsaydı hiçbir aile bu kadar hızlı hareket edemezdi. Hiçbir aile kendi evladına bunu reva görmez. Bu kadar kısa sürede böyle bir olayın gerçekleşmesi oldukça zordur. Kanaatimiz ve delil durumuna göre bu cinayet aile içinde değil, Nevzat Bahtiyar tarafından işlenmiştir. Deliller açıkça Nevzat Bahtiyar'ı işaret etmektedir. Bu nedenle Nevzat'ın cezalandırılmasını talep ediyoruz. Jandarmanın tuttuğu tutanakta cinayetin aile içinde bilindiği ima edilmektedir. Örneğin kadınlar arasında geçen bir kavga olduğu belirtiliyor. Ancak burada dikkat çekici bir durum var. Anne fenalaştığında bu durum neden tutanağa yazılmadı? Jandarma personeli niyet okuyarak ve medyada Enes'ten bahsedildiği anda annenin oğlum ne olacak demesiyle sanki Enes'i korumaya çalıştığı yönünde bir diyaloğa tutanağa yansıtılmış. Bu durum anne sanki Enes'in işlediği cinayeti koruyormuş gibi bir ima yaratılıyor. Gerçekten bu tür bir yaklaşımı anlamakta zorluk çekiyoruz. Enes'in cinayet işlediğini ve annenin onu koruduğu ima ediliyor. Ancak deliller ve olaylar bu akışı, iddiaları desteklemiyor. Tüm bu iddiaların dikkatlice incelenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu da özellikle yine jandarmanın tutmuş olduğu tutanaklara değinildiğini belirtelim. Sonrasında da avukat Yılmaz Demiroğlu şöyle devam ediyor. Biz bütün delilleri titizlikle değerlendirdik. Değerlendirmemizin sonucunda anneye yöneltilen suçlamaların dayanaksız olduğunu gördük. Bu suçlamaların yalnızca bir senaryodan ibaret olduğunu ve vicdanlara, hukuka aykırı bir karar beklentisi yaratıldığını görüyoruz. Bu durum bizi gerçekten endişelendiriyor. Mahkemenin hiçbir delil dayanmayan bir karara asla imza atmayacağına inanıyoruz. Elbette mahkemenin vereceği kararlar herkes tarafından saygı görecek. Ancak eleştiriler de olacaktır. Fakat hiçbir delil olmamasına rağmen göz göre göre anneye yönelik bu haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı duracağımızı belirtmek isteriz. Sayın Başkan, Güran ailesinin şeytan gibi anılmaktadır. Nevzat'ın bu eylemi gerçekleştirdiğine dair ailede en ufak bir şüphe olsaydı bunu bir şekilde ortaya koyarlardı. Nevzat alındığında Aile zaten içerideydi. Evet, Nevzat gözaltına alındığında bazı ufak tefek tartışmalar yaşandı. Ancak bu durum aileye yönelik suçlamaları desteklemiyor. Hukukumuzun temel ilkelerine uygun hareket edilmeli. Güran ailesinin bu süreçte hukuka olan saygısı da göz ardı edilmemelidir. Tabii ki avukat beyin burada bahsettiği Nevzat Bahtiyar'a karşı küçük yapılan eylemlerde de Nevzat Bahtiyar'ın evine yönelik saldırılara atıfta bulunduğunu da belirtebiliriz. Ve yine avukat Yılmaz Demiroğlu şöyle devam ediyor. Bu aile hiçbir zaman eylemi gerçekleştiren kişi dışında masum kişilere ya da başka bir aile yönelik hedef alıcı bir tavır sergilememiştir. Onlar adaletin ve hukukun sonucunu bekliyor. Sizin müvekkilimin evladını katleden kişiyi cezalandıracağınıza dair inançları tamdır. Bu nedenle hukuka güvenen ve hukuka saygılı olan bir ailedir. Dışarıda tanımlandığı gibi bir aile kesinlikle değildir. Sayın Başkanım, bizim hukuk sistemimizde müşterek failler esasına göre bir cezalandırma yapılır. Müşterek failliğin varlığından söz edebilmek için suç işleme kararı birlikte alınmış olmalı ve tüm faillerin suçun işlenmesine katkı sağlaması gerekir. Ayrıca suç üzerinde bir ortak hakimiyetin bulunması gerekir. Ancak bu dosyada böyle bir ortak hakimiyet ya da birlikte suç işleme kararı olduğuna dair hiçbir somut delil göremiyoruz. Bu nedenle ne anlatılmak istenildiğini bile anlayamıyoruz. Tarihte 4 kişinin birlikte suç işleyerek bu eyleme katıldığı iddiası tamamen dayanaksızdır. Bu iddiayı kabul etmemiz mümkün değildir. Çünkü bu maddi gerçeklerle uyuşmamaktadır. Eylemin niteliği bellidir. Boğmak suretiyle ağız ve burun kapatılarak gerçekleştirilmiştir. Bu tür bir eylem niteliği gereği tek bir kişi tarafından işlenebilir. Nitekim boğma sırasında boyuna önden bastırma suretiyle kırıklar meydana geldiği tespit edilmiştir. Somut vakalar ışığında eylemin bu şekilde gerçekleştiğini anlayabiliyoruz. Bu nedenle müşterek faillik kapsamında bir cezalandırmanın adaletsiz olacağını düşünüyoruz. Ayrıca şüpheden sanık yararlanır ilkesi asla göz ardı edilmemelidir. Sayın Başkanım, bir anne açısından bu dava çok ağır sonuçlar doğurdu. Haksız yere açılan bir dava nedeniyle müvekkil anne Yüksel Güran'ın onuru lekelendi. Kendi çocuğunu öldürdüğü iddiasıyla suçlanarak ağır bir ithama maruz kaldı. Bizim amacımız bu lekenin kaldırılmasıydı. Ancak elimizdeki imkanlar sınırlıdır. Biz artık müvekkilin masumiyetini ispatlama çabası içindeyiz. Müvekkilin suça iştiraki asla söz konusu değildir. Tüm bu sebeple müvekkilim anne Yüksel Güran'ı isnat edilen suçları işlemediğine, beraatine karar verilmesini arz ederiz diye savunmasını tamamladı. Tabii ki bu savunma önemliydi. Bu savunmada ki dikkat çekeceğimiz aslında bazı noktalarda vardı. Özellikle tek kişi tarafından bu cinayetin işlendiğini dikkat çekilerek o yüzden de 4 kişinin iştirak halinde bunu gerçekleştirmesinin imkansız olduğunu ve adli tıp raporunda ölüm olayını gerçekleştiren saldırının, vahşi cinayetin tek bir kişi tarafından yapıldığını belirtiliyor. Ve sonrasında da bir diğer avukat Furkan Çakır'a Geçiyor ve Furkan Çakır da şöyle başlıyor. Sayın Başkanım, ne diyoruz? 02.09.2024 tarihinde jandarma tarafından tutulan bir tutanak daha var. Bu tutanakta jandarmanın müvekkilimiz Yüksel Güran'la görüştüğüne dair bir ifade yer alıyor. Tutanakta Yüksel Güran'ın tutanakta Narin Güran'ın kayıp olduğu gece ile ilgili olarak kızının öldüğünü düşündüğü belirtiliyor. Hatta jandarma tutanağında annenin kızının öldüğünden adeta emin olduğu yazılmış. Biz burada açıkça söylüyoruz ki bu sürecin usul eksikliğiyle ilerlediğini görüyoruz. Adaletin temel ilkelerine aykırı olarak oluşturulmuş zehirli elmayı kullanıyorsunuz. Bunu yapmayın diye mahkeme başkanı da orada söyledi. Yani jandarma tutanaklarının atıfta bulundu ve jandarma tutanaklarının sanki kasıtlı bir şekilde hatalı yazıldığı belirtiliyor. Ve yine avukat Furkan Çakır şöyle devam ediyor. Yüksel Güran'ın yani Arif Güran'ın evinin civarında bir kavga olduğu iddia edilmiş. Bu durum tutanaklara geçmiş ve ilgili mercilere iletilmiştir. Ancak bu kavgaya Yüksel Güran'ın katılması mümkün değildir. Narin kızımızın kaybolduğuna dair haberi aldıktan sonra biyolojik ve psikolojik olarak çökmüştür. Bu nedenle bu kavganın içinde bulunması imkansızdır. Ancak buna rağmen tutanaklarda Yüksel Güran'ın olaya montajlandığını görüyoruz. Sen oradasın, sen orada değilsin ama sen bize orada seni biz orada göstermek zorundayız dercesine bir yaklaşımla hareket edilmiş. Çoğunuz dosya incelemişsinizdir. Bilirsiniz 21.04.2024 tarihine kadar Nevzat Bahtiyar'ın son ifadesine kadar, yani Yüksel Güran'a yöneltilen o mesnetsiz suçlamaların yapıldığı son tarihe kadar müvekkilim sosyal medyada linçlenmeye maruz kalmıştır. Narin kızımızın Yüksel Güran'ın ve Arif Güran'ın gerçekten biyolojik olarak Yüksel ve Arif'ten olma olup olmadığı yönünde düzenlenen raporlar ve bu raporların dosyaya eklenmesi üzerine durmak istiyoruz. Böyle bir rapor alındı. Soruşturma makamları buna neden yaptı? Biz bu soruları sorduk. Peki bize bir cevap verildi mi? Hayır, verilmedi. Biliyorsunuz ki bazı iddialar çıkmıştı. Hani sanki Salim Güran'la Yüksel Güran arasında bir ilişki vardı ve o ilişkiden kaynaklanarak da Narin'in aslında Arif Güran'ın kızı olmadığına dair bir rapor alınmıştı. O raporu atıfta bulunuyor. Bu dosyada 21.03.2024 tarihli yapılan yakıştırmaların yanı sıra Yüksel Hanım'ın bir amcayla ilişkisi iddiası ortaya atıldı. Bu iddialar aile mensuplarında büyük bir endişe yarattı. Dosya buna göre şekillendi. Hatta Nevzat Bahtiyar'ın itirafçı olması gerektiği yönünde bir algı yaratıldı. Ancak Nevzat'ın itirafçı olamayacağı zaten hukuken bellidir. Bunu her yayınımda söylemiştik. Nevzat Bahtiyar sadece deliller ortaya çıkınca konuşan bir sanıktır. Ve baktığımız zaman da işlediği eylem açısından da baktığımız zaman da soğukkanlı bir suçludur. Bunu her yayınımda bahsetmiştik ve Nevzat Bahtiyar asla ve asla bir itirafçı olamayacak durumunda bir sanıktır. Çünkü çok vicdansızca Narin'i naaşın dere kenarına koyup normal hayatına devam edebilecek soğukkanlılığa sahip birisiydi. Bunu daha öncesinden de bütün yayınımızda bahsetmiştik. Bunu da belirtmek isterim. Ve sonrasında da Avukat devam ediyor. Duruşma sırasında herkesin birbirine parmak salladığı bir atmosfer oluştu. Dün bir vekil sanıkların çoğunluğuna parmak sallayarak sanki bir otoriteymiş gibi davranışlarda bulundu. Ancak şunu unutmayalım, o parmak bir gün sizi de işaret edebilir. Bugün parmak gösteren bir sanık yarın haklı çıkabilir. Sayın Başkan, tüm bu unsurları göz önünde alındığında bu dosyada maddi gerçeklere göre hukuka uygun bir karar verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu sadece sanıkların değil, toplum vicdanının da gerekliliğidir diye belirtiyor. Hemen onu da belirtelim ve sonrasında da devam ediyor. Yüksel Güran dosyada gerçekten olay yerinde olmadığını ve ya bulunma iradesinin bulunmadığını destekleyen birçok ifade var. Ancak aynı zamanda da bir iddianamede oradaydı diyor. Bu karar çok öncesinden alınmış. Çünkü doğruluğu tartışmalı saatler ve kayıtlarla dosyaya sunulmuş bir baz analiz raporu mevcut. Baz analiz raporunda teknik değerlendirme yapan kişiler şöyle diyor. Cinayet mahalli evdir, ev gösterildi. Oda oda hareketler yapıldı. Dediler ki cinayet burada işlenmiş. 4 kişi de burada fiili hakimiyet kurmuş ve birlikte hareket etmiş. Şimdi ben bu teknik raporun detaylarına girmek istemiyorum. Çünkü daha önce de belirttiğimiz gibi bazı raporu gerçekte anlamlı bir bilirkişi raporu değildir. Gerçek bilirkişiler tarafından hazırlanmamıştır. Dolayısıyla bu tür delillerin iddianamenin şekillendirilmiş olması büyük bir sorundur. İddianameyi oluştururken kullanılan bir bu model gerçekleri yansıtmamaktadır. Bu durum dosyaya herhangi bir somut katkı sağlamamıştır diye bunu belirtiyor. Ve Furkan Çakır yine devam ediyor sözüne. Burada Narin bizim de kızımız diyorlar ki burada bahsettiği kişi dünkü duruşmada Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Er Yılmaz'ın sözlerine değiniyor. Hem böyle parmak sallamış olması hem de baktığımız zaman da Narin bizim de kızımız değil, kızımızdır, sizin artık Güranların kızı değil 85 milyonun kızıdır diye bir söylem kullanmış, bir ifade kullanmıştı. İşte Furkan Çakır ona atıfta bulunuyor. Hayır, Narin sizin kızınız değil, Narin Yüksel Güran'ın kızı. Siz en fazla acısını hissedebilirsiniz. Bu sebeple müvekkilim Yüksel Güran'ın beraatını talep ediyorum dedi. Ve bu avukatın savunmasıyla birlikte son avukata artık geçilmiş oldu. Doğuşkan Kurucu ve o da şöyle başladı. Sayın Başkan, müvekkilim hakkında ortaya atılan öz kızı olduğu iddiası son derece çirkin, utanç verici ve gerçekle bağdaşmayacak bir şekilde dile getirilmiştir. Bir anne kızını kaybetmiş, bir annenin yaşadığı acı yeterince ağır değilmiş gibi üzerine bu tür iddialarla yıpratılmaya çalışılması kabul edilemez. Dosya içinde yer alan bir rapor, Narin'in annesinin Yüksel Güran, babasının Arif Güran olduğu belirtilmektedir. Böyle bir raporun varlığından bahsetmek bile utanç vericidir. Bu rapordaki iddiaların yalan olduğu açıkça ifade etmek istiyoruz. Bunun yanı sıra müvekkilim Yüksel Güran'ın sözde kan kalıntılarını yok etmek için kendi kanını vererek delilleri gizlemeye çalışıldığı iddiası da tamamen akıl dışıdır. Ayrıca Salim Güran ile müvekkilim arasında olay gününde bir telefon görüşmesi yapıldığı iddiası dosyada yer almaktadır. Ancak bu görüşmenin içeriğiyle ilgili müvekkilime yöneltilen suçlamalar da gerçeklerle bağdaşmamaktadır diye belirtiyor ve sonrasında da ilginç bir anekdottan daha bahsediyor. Sayın Başkan, dosya içinde mevcut durum zaten açıkça görülmektedir. Müvekkilimin Salim Güran'ın herhangi bir şekilde arama yapmadığı dosya içindeki belgeler ve arama kayıtlarına net bir şekilde anlaşılmıştadır. Örneğin İçişleri Bakanlığı adlı bir tweet var. Belki görmüşsünüzdür. Bu tweet yaklaşık 4,5 milyon kez paylaşılmış. Narin dosyası ile ilgili yapılan bu paylaşımların %49'u bot hesaplardan yapılmış. Geri kalanında ise gerçek hesaplar var. Ancak bu durum bile olayı manipüle etmek için kullanıldı ve gerçekten de Narin Güran dosyasında çok fazla bot hesapların kullanıldığını belirtebiliriz. Ama bu sadece evet hani Güran ailesini suçlamak için değil, son dönemlerde Güran ailesini desteklemek amaçlı da böyle bot hesaplar kullanıldı. O yüzden de sosyal medyadaki bazı hesaplara dikkat etmek gerekir. Hani her iki taraf açısından da bunu belirtmekte fayda var. Bunu da söylemek istiyorum. Ve bir diğer konu halıların yıkandığı iddiası. Müvekkilimin halıları yıkadığını ve delilleri yok ettiği öne sürülmüş. Ancak raporlarda bu iddiaların yalan olduğu açıkça belirtilmiştir. Halıların yıkanmadığı ve dışarıdan herhangi bir müdahalede bulunmadığı tespit edilmiş. Buna rağmen müvekkilime yönelik suçlamalar bitmek bilmemiştir. Erhan Güran'ın evine kamera taktığı iddia edilmiştir. Ancak bunun sebebi korktuğu için kendisi bunu ifade etti. Köyde başka insanların evlerine kamera taktığını da biliyoruz. Bu da köylülerin korkularından kaynaklanmaktadır. Enes Güran'ın uyuşturucu bağımlısı olduğu iddialarına da değinmek istiyorum. Bu iddialar tamamen asılsızdır. Müvekkilim Yüksel Güran'ın oğlunu korumak için suçlarını üstlendiği gibi iddialar da dayanaksızdır. Bir diğer konu da Hediye Güran ile ilgili. Hediye'nin ertesi gün hapı kullandığı iddia edilmiştir. Ancak bu tamamen yalan bir iddiadır. Son olarak ceset çürümesini hızlandırmak için suyun debisinin bilerek yükseltildiği iddiası da gerçek dışıdır. Onu da belirtmek istiyorum. Sayın Başkan, dosyada ayrıca Narin yaşıyor ve helikopterle kaçırıldı gibi tamamen gerçek dışı şehir efsaneleri de bulunmaktadır. Bu tür iddialar dosyanın ciddiyetini baltalamaktadır. Tabii ki bu iddia aslında sosyal medyada çıkan bir iddiadı, onu da belirtelim. Ve Doğuşkan Kurucu son olarak sözünü şöyle bitiriyor. Müvekkilim açısından iştirak iradesi ve müşterek faaliyet unsurların varlığını kanıtlayan somut bir delil bulunmamaktadır. Bu nedenle müvekkilimizin beraatını talep ediyoruz diyerek sözünü bitirdi avukat ve böylece aslında bütün avukatların konuşması bitmiş oldu ve bu konuşmanın da bitmesiyle birlikte mahkeme başkanı Ramazan Dündar söz aldı ve dediğimiz gibi hemen hazırlıkların yapılmasını istedi ve saat 21'e kadar duruşmaya ara verildiğini belirtti. Artık şu an kendileri son karar için heyet toplandı ve heyet bütün bu 10 klasörlük dosyayı da inceleyecek, öne çıkarttıkları delillere bakacaklar ve bu deliller içinde hem katılan tarafının, yani Diyarbakır Barosu ve Aile Bakanlığı'nın avukatlarının katılan tarafı olarak öne sürdükleri iddiaları değerlendirecekler. Bunlara bakacaklar, sundukları belgelere bakacaklar. Hem de savunma tarafının, savunma avukatlarının yapmış olduğu savunmalara bakacaklar. Bunların çerçevesinde delil durumuna da bakıp bir kararını açıklayacak. Fakat şunu belirtebilirim ki Mahkeme Başkanı Ramazan Dündar araya gitmeden önce, yani biz de duruşma salonundan dışarı çıkmadan önce şöyle bir hatırlatma yaptı. Özellikle duruşma salonunda bazı önlemler alınmasını, adliyenin hani dışında sağlık görevlerinde hazır edilmesini istedi. Hani bazı güvenlik önlemleri ve sağlık ekipleriyle birlikte bu anlamda da kararını açıklayacağını belirtti. Duruşma başladığında çok kısa bir şekilde bir son söz alacak ve ondan sonrasında kararın açıklamasını bekliyor olacağız. Biz de o kararı takip ediyor olacağız ama yayınımızı buradan büyük olasılıkla yapmayacağız. Çünkü bu alanda yoğun güvenlik önlemleri olacak. Kararı ben de sizlere aktarıyor olacağım belirtelim. Hem sosyal medya hesaplarımdan hem de açabilirsek hani yayını YouTube hesabımdan da kararı size anlatacağımı belirtebilirim. Ve yayını şu an işte burada sonlandırıyorum. Ayağınıza taş değmesin ve Allah başta çocuklarımız olmak üzere bütün hepimizi karşısına iyi insanları çıkarsın diyerek yayını sonlandırıyorum. İyi akşamlar diliyorum.